Güzelliğinize değer katan her ayrıntı Epila Güzellik Salonu'nda sizleri bekliyor. Özenle seçilmiş bakım içerikleriyle uyguladığımız saç spası yalnızca bir bakım değil, saçlarınıza baştan aşağı bir yenilenme deneyimi sunar. Saç telleriniz derinlemesine beslenirken saç deriniz arınır, rahatlar ve nefes alır. Yıpranmış, cansız ve mat saçlara veda ederken ipeksi dokunuşlu, güçlü, ışıltılı saçlara kavuşursunuz. Her adımında lüksü hissettiren bu özel bakım, güzelliğinize zarafet ve ihtişam katarken ruhunuzu da dinlendirecek. Epila Güzellik Salonu'nda sizleri bekliyoruz.